Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. Selamun minallahi aleykum ve tahiyyetun minni ileykum eyyuhel ahibbetül kiram. Değerli dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, Kalem Suresinin ayetlerini tefsir etmeye devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde şu ayette kalmıştık. Bismillahirrahmanirrahim. Felemma ra'avha, o bahçeyi gördükleri zaman galu dediler ki inna ledallun, biz yolumuzu şaşırdık. Biz e, yolumuzu kaybettik dediler. Ey felemma ra'av hadikatehum, bahçelerini o halde gördükleri zaman e, ne dediler? E, sevdae muhrikaten, yanmış ve simsiyah kül olmuş halde gördükleri zaman e, kad e, istihalet minen nadarati vel behceti ile sevadi ve zulmeti, evet, o yeşillik, o güzellikten, e, o e, mükemmel bir durumdan e, karanlığa ve e, simsiyah bir hale geldiklerini geldiğini gördükleri zaman galu şöyle dediler: lekad dalelna et-tariga ileyha, bu bahçeye gelirken biz herhalde yolumuzu kaybettik dediler. Ve leyset hadihi hadikatuna, bu bizim bahçemiz olamaz dediler. Gale Ebu Hayyan, Ebu Hayyan El-Bahrul Muhit adlı tefsirinde şöyle demiştir. Kâne kavluhum zâlike fi evveli vusulihim ileyha. Evet, bu sözleri bahçelerine ilk ulaştıkları zamanda söyledikleri sözdü. Kâne kavluhum zâlike, bu sözleri fi evveli vusulihim ileyha, bahçeye ilk ulaştıkları andaki söyledikleri sözdü. Enkeru, inkar ettiler, kabul etmediler. Enneha hiye, yani bahçelerinin kendi bahçeleri, bu bahçenin kendi bahçeleri olduğunu kabul etmediler. Ve atekadu, i'tekada, ya'tekidu ve atekadu, inandılar. Ennehum ahta'ut tarika, evet, yolu kaybettiklerini, yanlış geldiklerini zannettiler. Sümme vudiha lehum enneha hiye, evet, sonra bahçenin kendi bahçeleri olduğu ortaya çıktı.
Ve enneha ve ennehu esabeha min azabillahi. Evet, Allah'ın azabının, Allah'ın afetinin isabet ettiğini anladılar. Ma ezhebe hayraha ve dolayısıyla o azabın, o afetin bahçenin meyvelerini, hayırlarını tamamen götürdüğünü anladılar. Fegalu inde zalike ve o anda şöyle dediler. Bel nahnu mahrumun. Bilakis bizler mahrum bırakılmışız dediler. Ey lesna muhtiine littarik. Hayır, yolu kaybetmedik. Yolu kaybedenler değiliz. Bel nahnu mahrumune. Biz bu ürünlerden mahrum bırakılanlarız dediler. Hurrimna temeraha ve hayraha bicinayetina ala enfusina. Kendi nefislerimiz hakkında işlediğimiz günahtan dolayı bu bahçenin hayrından ve meyvelerinden mahrum bırakıldık ve yasaklandık dediler. Gale evsatuhum, onların orta halli olanı, orta olanı dedi ki, Elem egullekum, ben size dememiş miydim? Levla tusabbihun, Allah'ı tesbih edin, Allah'ı zikredin, Allah'a şükredin dememiş miydim? Ey gale aqaluhum ve eftaluhum ra'yen, onların düşünce ve görüş bakımından en faziletli ve en akıllı olanları demişti ki, Hella tusebbihunallâhe, Allah'ı tesbih etmez misiniz? Allah'ın bu verdiği nimetlerden dolayı Allah'a şükretmez misiniz? Fetegulûne subhanallah, subhanallah, Allah noksan sıfatlardan münezzehtir diyerek Allah'ı tesbih etmez misiniz demiştim. Ev inşallah veya Allah dilerse, Allah izin verirse diye böyle bir söz söylemenizi söylememiş miydim dedi. Gale fil Bahr, El Bahrul Muhit adlı tefsirde Ebu Hayyan şöyle demiştir. Nebbehahum ve vebbehahum ala terkihim ma haddahum aleyhi minet tesbihi. Evet. Nebbehe yunebbihu, dikkati çekmek. Yani o ortancıl kardeşleri, o mutedil olan kardeşleri nebbehehum, onların dikkatini çekti. Ve vebbahahum ala terkihim ma haddahum aleyhi, onlara söylediği, o teşvik ettiği o şükrü yapmamaları ve Allah'ı tesbih etmemeleri ve bunu terk etmemeleri üzerine onları ne yaptı? Azarladı, tehdit etti. Yani Allah'ı tesbihi terk etmeleri sebebiyle. Velev zekerullâhe ve ihsanehu ileyhim, şayet onlar Allah'ı zikretselerdi, ve ihsanehu ileyhim, Allah'ın kendilerine olan lütfuna, lütfunu kabul etseler ve lemteselu ma emerahu emara bihi min muvasatil mesakin, fakir ve miskinlere yardım etme konusunda Allah'ın emrine uysalardı, imtesele yemtesilu, Allah'ın emrine olduğu gibi uymak, Allah'ın emrini yerine getirmek. Lemteselu ma emara bihi min muvasatil mesakin, evet, miskinlere, fakirlere, muhtaçlara yardım konusunda Allah'ın emrini uygulasalardı, vektef vektefu sünneti ebihim fi zalike, bu konudaki babalarının uygulamasına tabi olsalardı, iktefa yektefi vektefu sünnete ebihim fi zalike, bu konudaki babalarının yaptığı gibi fakir ve muhtaçlara yardım etseler ve onların bu bahçenin ürünlerindeki haklarını verselerdi, felemma gafelu an zikrillah, Allah'ı zikretmekten, Allah'a şükretmekten gafil oldukları zaman ve azemu ala men'il mesakin, miskinleri men etmek ve bu ürünlerden onları mahrum bırakmak üzere karar verdikleri zaman İbtelahumullahu, Allah onları sınadı, imtihan etti. Ve gâle Razi, Razi şöyle demiştir. İnnel kavme hine azemu ala men'iz zekati, İşte o topluluk, o kavim zekatı vermemek üzere e, karar verdikleri zaman, azmettikleri zaman ve tarrav bimalehum ve kuvvetuhum, evet, sahip oldukları mal ve servete ve güç ve kuvvetlerine aldanarak, güvenerek zekatı e, vermemeye karar verdikleri zaman gâlel evsatu lehum, onların ortancılı, orta olanları şöyle demişti. Tubu an hadihil masiyeti, bu günahtan geri dönün ve tevbe edin, Allah'a rücu edin. Kable nüzulil azabi, azabın inmesinden önce Allah'a bu günahtan dolayı tevbe edin demişti. Felemma ra'av haletel bustani, evet, bu bahçenin bu durumunu gördükleri zaman e, zekkerahum bil kelamil evveli, işte zekkera hatırlattı. Zekkerahum bil kelamil evveli, onlara kardeşlerine söylediği ilk söz, sözünü hatırlattı. Feştegalu bit tevbeti ve dolayısıyla tevbeye, tevbe etmeye yöneldiler. Velakin ba'de harabil Basra, fakat Basra'nın harap olmasından sonra elbette İş işten geçtikten sonra bahçe tamamen ürünleri yanıp telef olduktan sonra hiçbir fayda sağlamadı. Galu dediler ki Subhane Rabbina inna kunna zalimin. Evet, Rabbimiz noksan sıfatlardan münezzehtir. Biz zalimlerden olduk dediler. Ey galu hine idin, o anda şöyle dediler. Tenezzehallahu Rabbuna aniz zulmi fîmâ feale. Rabbimiz bu yaptığı şeyde asla zulmetmez, zulümden uzaktır. Allah Teala zulmetmekten, Rabb kullarına zulmetmekten münezzehtir dediler. Bel nahnu kunne zalimine, bilakis bizler zalimlerden idik dediler. Li enfusina fi men'ina an hakkil mesakin, miskinlerin, fakirlerin, muhtaçların hakkını engellemek suretiyle biz kendi nefsimize zulmettik dediler. Fe akbele ba'duhum ala ba'dın yetelavemun, telaveme yetelavemu, karşılıklı olarak birbirlerini ayıplamaya başladılar. Fe akbele ba'duhum ala ba'dın yetelavemun, evet, birbirlerini levmetmeye, ayıplamaya başladılar. Ey yelumu ba'duhum ba'dan, evet, birbirlerini ayıplıyorlardı. Lame yelumu, ayıplamak. Yelumu ba'duhum ba'dan yegulu, ve şöyle diyordu. Hâzâ ente eşarte aleyna bihâzer ra'y. Bu görüşü sen bize işaret ettin, sen önerdin diyordu. Ve yegulu zâlike, bu şekilde söylüyordu. Bel ente, diğeri de hayır sen bize bu fikri işaret ettin, söyledin diyordu. Ve yegulu aharu, ve diğeri de entellezî havveftenel fakra, fakirlikten dolayı bizi korkutan sendin diyordu. Ve ragabtena fi cem'il mal, mal toplamada bizi efendim isteklendirdin ve rağbet ettirdin diyordu. Ve hâzâ huvet telâvum, işte bu birbirlerini ayıplama bu şekilde olmuştur. Birbirlerini bu şekilde ayıplamışlardır. Galu ya veylena inna kunna tâgîn. Dediler ki ya veylena, eyvah bize yazıklar olsun. İnna kunna tâgîn, biz haddi sınırı aşan ve isyan eden insanlar olduk. Ey galu ya helakena ve teasetuna İnlem yafir lena rabbuna, yani eğer Rabbimiz bizi bağışlamazsa, bizi affetmezse biz helak olanlardan ve hüsrana uğrayanlardan olacağız dediler. Fakat kunne asine ve bagine, biz isyan edenlerdik. Fakat kunne asine ve bagine, sınırı aşanlardandık. Fî men inel fukarâe, fakirleri men etmek suretiyle isyan eden ve haddi aşanlardandık. Ve ademi tevekkül alallah, Allah'a tevekkül etmemekle sınırı haddi aşan ve isyan edenlerdendik dediler. Gâle Razi, Razi şöyle demiştir. Vel muradu, burada murad edilen, kastedilen ennehum istazamu curmehum, işledikleri bu suçu büyük gördüler. Yani ne kadar büyük bir günah işlediklerini anladılar. Asa Rabbuna en yubdilena hayran minha. Umarız ki Rabbimiz bundan daha hayırlısını bize verir dediler. Ey leallallaha yutina eftele minha. Umulur ki, umarız ki Allah Teala bundan daha faziletlisini, daha hayırlısını bize verecektir. Bir sebebi tevbetina, tevbemiz sebebiyle bize inşallah Allah Teala bundan daha hayırlısını verecektir dediler. Ve itirafina bi hatiatina, evet hatamızı itiraf etmemiz sebebiyle ve tevbe etmemiz sebebiyle Yüce Allah bize bundan daha hayırlısını, daha iyisini verecektir dediler. İnna ila rabbina ragibun, şüphesiz ki biz Rabbime, Rabbimize dönmekteyiz, Rabbimizi istemekteyiz, Rabbimizin rızasını ummaktayız dediler. Ey fenahnu racune li affihi, Rabbimizin affını umuyoruz. Talibune li ihsanihi ve fadlihi, Rabbimizin ihsanını, lütfunu ve faziletini istiyoruz dediler. Saga Teala hadihil kıssata, işte bu kıssayı Allah Teala bu Kalem suresinde zikretmiştir. Liyolemena, bize bildirmek, öğretmek için enne masiral bahili, cimri olan, bahil cimri demek, cimri olan insanların akıbeti, sonu ve e, mani az zekati ve zekatı vermeyenlerin sonu, akıbeti ile telefi, mallarını kaybetmeleri ve mallarının, mülklerinin telef olmasıdır.
Ve ennehu yadunnu bi ba'dı malihi fi sebilillah. Evet, şüphesiz ki o bazı mallarını Allah yolunda e, sarf etmekten e, cimrilik yapıyor. Danne yadunnu ve ennehu muhakkak ki insan yadunnu bi ba'dı malihi, malının bir kısmını fi sebilillah, Allah yolunda vermekten çekiniyor ve cimrilik yapıyor, kısıyor. Fe yehleku kullu malihi, böylece malının tamamı helak oluyor, yok oluyor. Mashuben bi gadabillah, Allah'ın gazabına düçar olarak malının tamamını kaybediyor. Ve lidalike akkabe teala ba'de zikri hadihil kıssati. İşte bundan dolayı Allah Teala bu kıssayı zikrettikten hemen sonra ne yapmıştır? Şu sözüyle bir açıklamada bulunmuş. Kezalikel azabu, işte bu günahları işleyen insanların cezası böyledir, azabı böyledir. Vel azabul ahireti ekberu, bu dünyadaki azapları, cezaları. Vel azabul ahireti, ahiretteki azap ise, ceza ise ekberu, daha büyüktür. Levkânu ya'lemun, şayet bilselerdi ahiretteki azap elbette daha büyük olacaktır. Ey yani e, mesele hazel azabe, Allah Teala bu azabı misal olarak ne yapmıştır? Açıklamıştır, vermiştir. Ellezî nezele bi ehlil cenneti, bahçe sahiplerine inmiş olan azabı Allah Teala onlara misal olarak vermiştir. Misal olarak göstermiştir. Yenzilü bi Kureyş'in, evet, Kureyş'e inecek ve Kureyş'in başına gelecek azaba bir misal olarak vermiştir. Ve le azabul ahireti azamu ve eşeddu min azabid dünya. Elbette şüphesiz ki e, ahiret azabı dünya azabından daha şiddetli ve daha büyük olacaktır. Levkâne indehum fehmün ve ilmün, şayet e, o Kureyş insanlarının, Kureyş müşriklerinin bir anlayış ve bir ilimleri, bir bilgileri varsa bunu anlasınlar ve bunu efendim öğrensinler. Gale İbn Abbas'ın, İbn Abbas şöyle demiştir. Hâzâ meselun li ehli Mekke'te. İşte bu Mekke ehli için bir misaldir. Hine haracu ila Bedrin, Bedr'e çıktıkları zaman, Bedir Savaşı'na gittikleri zaman Allah Teala Mekke ehline bir misal vermiştir. Ve halefu ella yerci'u ila Mekke'te, evet, Mekke'ye dönmeyeceklerine dair yemin etmişlerdi. Hatta yaktulu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabehu, Muhammed ve ashabını öldürünceye kadar, yok edinceye kadar Mekke'ye dönmeyeceklerine dair yemin etmişlerdi.
Ve yeşrabu el humura ve bu zafer üzerine elde edecekleri zafer üzerine içki içeceklerine dair yemin etmişlerdi. Ve tudrabu el finat el muganniyat ala ruusihim, başlarında, önlerinde şarkı ve çeşitli şarkılar söyleyen şarkıcıları koymuşlardı. Fe ahlefallahu zannehum, Allah Teala onların zannını ne yapmıştır? Tamamen terse çevirmiştir. Fe kutilu ve Bedir Savaşı'nda öldürülmüşler. Ve usiru ve esir alınmışlar. Venhezemu ve hezimete uğramışlardır. Ki ehli hazihil cenne, işte bu bahçe sahiplerinin uğradıkları hezimete uğramışlardır. Lemma haracu azimine ale sırami fehabu, evet, o bahçenin ürünlerini toplamaya azmettikleri ve buna göre bahçeye doğru çıktıkları zaman ne yaptılar? Tamamen bahçenin ürünlerini kaybettiler ve hüsrana uğradılar. Sümme ahbara Teala an halil müminin. Sonra Allah Teala müminlerin halinden, durumundan haber vererek el muttagine ba'de en zekera halel mücrimin min kuffari Mekke. Mekke kafirlerinin, suçluların, mücrime, mücrimlerin durumunu Allah Teala zikrettikten sonra bu ayetten sonra muttakilerin, müminlerin, takva sahibi insanların halini haber vererek, onların akıbetini haber vererek Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Fegale, Allah Teala şöyle buyurdu. İnne lil muttagine inde rabbihim cennatun naim. İnne lil muttagine, muttakiler için vardır. İnde rabbihim, Rableri katında vardır. Evet, ne vardır? Cennetin naim, nimet cennetleri vardır. Evet, bu cümlenin aslı değerli arkadaşlar, İnne, inne cennetin naimi lil muttagine inde rabbihim. Bu şekildedir. İnne cennetin naimi lil muttagine inde rabbihim. Tabi burada innenin innenin ismi tehir edilmiş. İnnenin ismi tehir edilmiş ve haberi takdim edilmiştir. Evet, şüphesiz ki muttakiler için Rableri katında nimet cennetleri vardır. Ey inne lil muttagine fil ahireti, ahirette muttakiler için hada, hadaiga ve besatine, bahçeler ve e, Çeşitli cennet bahçeleri vardır. Leyse fiha illen naimel halis. Halis nimetler mevcuttur o bahçelerde, cennet bahçelerinde. Ellezî lâ yeşûbuhu kederun ve lâ mungasun. Evet. Ve orada asla o bahçelerde müminler bir keder ve üzüntü içerisinde olmazlar. Kema huve halü dünya, dünya hali gibi asla olmaz. Orada üzüntü, keder asla olmayacaktır. Efenec'alül müslimine kel mücrimin. Evet, biz Müslümanları, inananları mücrimler gibi yapar mıyız? Asla yapmayız. Buradaki soru el istifhamu lil inkari ve tevbihi. Evet, o kafirlerin düşüncelerini reddetmek ve onları azarlamak ve tehdit etmek manasında bir sorudur. Bu ayetteki soru. Ey efe nüsavi beynel, beynel muti'i vel asi, biz hiç Allah'a itaat edenle isyan edeni eşit tutar mıyız? Vel muhsini vel mücrimi, yani iyi davranan, salih amel işleyenle Allah'a isyan eden, mücrim olan insanı eşit tutar mıyız? Asla tutmayız anlamında. Maleküm keyfe tahkumun, size ne oluyor? Siz nasıl hükmediyorsunuz? Nasıl bu şekilde düşünüyorsunuz? Teaccebe minhum, onların bu düşünceleri ve bu tutumlarına Allah Teala taaccüp ederek haysu innehum yesuvvune el muti'e, evet, sevva yesuvvune eşit tutuyorlar. El muti'a bil asi, itaat eden insanla isyan eden insanı eşit tutuyorlardı. Vel mü'mine bil kafir, müminle kafiri eşit sayıyorlardı. Fe inne misle hâzâ la yasturu an akilin, elbette böyle bir şey akıllı bir insandan asla sadır olmaz. Yani akıllı bir, bir insan asla müminle kafiri, itaat eden, Allah'a itaat eden, Allah'ın emirlerini yerine getirenle Allah'a isyan eden kişiyi asla eşit tutamaz. Birbiriyle denk sayamaz. Emlekum kitabun fihi tedrusun, yoksa sizin okuduğunuz, bu bilgileri öğrendiğiniz bir kitabınız mı var? Ey hel indekum kitabun münezzelun mines-sema, gökyüzünden indirilmiş olan yanınızda bir kitap mı var? Tekraune, siz o kitabı okuyorsunuz ve tedrusune fihi, o kitaptan öğreniyorsunuz. İnne lekum fihi lema tehayyerun, E, şüphesiz ki sizin için e, e, hadihil cümle, bu cümle e, mef'ulun li tedrusun, tedrusunun mef'ulü durumundadır. Ey tedrusune e, fi hadel kitabi enne lekum ma teştehune ve tatlubune. Evet, sizin e, istediğiniz, arzu ettiğiniz her şey bu kitapta e, mevcut olduğunu zannediyorsunuz ve bunları okuyorsunuz. Ve hâzâ tevbîhun âharu lil müşrikin. İşte bu müşrikler için başka bir tehdittir ve bir azarlamadır. Fîmâ kânû yez'umûnehu minel batıl haythu gâlû, şöyle diyerek batıl ve yanlış iddiaları sebebiyle Allah Teala müşrikleri azarlamış ve tehdit etmiştir. İn kâne e, zimmete e, ba'sin ve cezain, şayet e, en basit bir ceza, bir efendim azap varsa diyorlardı. Fesenûti hayran minel müminin fesenûta hayran minel müminin. Evet, müminlerden daha hayırlısı bize veril, verilecektir. Kema atayna fid dünya, dünyada verildiği gibi böyle diyorlardı. Galet Taberi, Taberi şöyle demiştir. Ve hâzâ tevbîhun li hâulâil kavm. İşte o kavim için bu bir e, tehdittir ve bir e, azarlamadır. Ve takri'un lehum fîmâ kânû yegûlûne minel batıl. O batıl düşünceleri ve sözleri için onları bir azarlama ve tehdittir. Ve yetemennûne minel emani, onlar çeşitli e, temennilerde bulunuyorlardı. Ve o temenniler de el, elbette aslı olmayan yalan temennilerden ibaretti. Ee, evet. Em lekum eymanun aleyna baligatun ila yevmil kıyame. İnşallah bu ayette kalalım değerli arkadaşlar. İnşallah gelecek dersimizde bu ayetten itibaren devam ederiz. Evet, bugünkü dersimizi şu sözümüzle tamamlıyoruz. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.